Merhaba arkadaşlar. E, ismim Ayşenur, tanımayanlar için ilk yardım eğitmeniyim, direksiyon eğitmeniyim. Çok öncesinde de tıbbi sekreterlik yapıyordum. Asıl mezun olduğum yer orasıydı. Hayat böyle değiştirdi, zaman aktı gitti ve böyle eğitmenliğe evrilen bir sürecim oldu. Daha öncesinde kırk yaş videosu çektiğimde e, sizden, arkadaşlarımdan geri dönüşler aldım, öğrencilerimden geri dönüşler aldım. E, bizi motive eden güzel konuşma olduğunu söylediler. Öyle olunca da işte devamının gelmesini isteyenler oldu. Çok teşekkür ederim onlara öncelikle. Böyle olunca da ben de herkes gibi işte sosyal medyada bir şeyleri paylaşmayı seven herkes gibi kendimle ilgili günlük işte öğrendiklerim, öğrettiklerim ile alakalı bir şeyler paylaşmak istiyorum. Her gün böyle kısa kısa videolar olsun. Bugün ne öğrendim diye bir artık e, dizi seri getirmek istiyorum. Öncesinde aslına bakarsanız ben birazcık böyle bu konulara uzak olduğum için takılmalar gerçekleştirebilirim. Sonuçta herkesin başlangıcı gibi benim de bir başlangıcım var. Burada eğer dilim sürçerse, ondan sonra hatalı bir kelime söylersem öncesinde herkesten özür diliyorum. Onu artık kendinizce bir düzeltin. Söylemek istediğimi sorun. Böylelikle de şey yargılamamış, yadırgamamış oluruz. İnsanların yargılaması artık gerçekten çok fazla olduğu için bunu da açıklama gereği duydum. Sonrasında benim öğrendiklerim, nacizane okuduklarımdan edindiğim fikirleri sizinle paylaştığımda sizin de böyle geri dönüş yapıp işte hocam ya da işte Ayşenur bu konuda yanlış düşünüyorsun, aslında şöyle de bakabilirsin deyip de fikir bilgi alışverişi yaparsak çok sevinirim. Çok eskileri biliyorum. Şöyle ki eskiden böyle sosyal medya yoktu, böyle paylaşımlar, böyle etkileşimler yoktu. E, o zamanlarda biz zaten ne okuyorsak, e, okullarda ne öğreniyorsak ya da birbirimizle, arkadaşlarımızdan ne öğreniyorsak onları paylaşıyorduk. Şimdi sosyal medyanın böyle bir gücü var. E, herkesin bir fikrini söyleyebilme, ortaya bir şeyler atabilme, bir ambiyans oluşturma gibi bir durumu var. E, o yüzden de hani böyle birlikte e, karşılıklı etkileşimle bir şeyler yapabilirsek ne mutlu. Vazgeçilmez bir şey artık sosyal medya bizim hayatımızda. Düştüğümüz zamanlar olacak, kalktığımız zamanlar olacak. Onları da paylaşacağız tabii ki. Mental sağlığımız her zaman iyi olmayabiliyor. Bazen olmadık şeyleri kafamıza takabiliyoruz. Sebepleriyle konuşacağız. E, böylelikle birlikte iletişim halinde oluruz diye düşünüyorum. Beni seven, sevmeyen, <laughs> takdir eden etmeyen, saçma bulan, e, mantıklı bulan herkese buradan selamlar gönderiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.